Ne? Aa, benim kızım hasta mı olmuş?
Anne.
Evet annem bu. Sen hasta mı oldun? Nasıl anlıyorsun hasta olunca? Üf üf oldum diyorsun değil mi? Ne yapıyor doktor sana? Nerene yapıyor? Nerene yapıyor cız? Başına da bakıyor. Sonra yanaklarına da bakıyor mu? Peki ağzına bakıyor mu? Nasıl bakıyor ağzına? Dilini çıkar diyor değil mi? Böyle yap diyor. Yap diyor. Sen de yapıyor musun? Yap bakayım. Ateşin var mı senin? Yok mu? Bakalım var mı yok mu? 36.1.
Hasta mı oldun sen?
Ay senin ateşin mi var? Hii, ne yapacağız şimdi? Ne yapacağız? Çit mi yapacağız sana? Ama ağlarsın çit yapınca. Ağlarsın. Ne yapsak ki acaba?
Anne.
Anne ne yapsın? Anne çit mi yapsın sana? Olmaz olmaz.